Merhaba arkadaşlar, yine ön satışlı coinlerle karşınızdayım. Ee, her zaman olduğu gibi Trust Wallet'ımızı açıyoruz. Burada aşağıda tarayıcı bölümüne geliyoruz. Ben daha önceden girdiğim için e, ProLitecoin site, siz bunu açıklama kısmında kopyalayıp yapıştırabilirsiniz bu web sitesi arayın kısmına. Ben buradan giriyorum. Sol üstten hemen Ethereum ağını Smart Chain olarak değiştiriyorum. Burada hemen karşımıza Claim Now diyor. Claim Now'a tıklıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Claim elli Litecoin diyor. Hemen Claim elli Litecoin diyoruz. Cüzdan için onay iste diyor. Tekrar basıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Tekrar veriyoruz. Akıllı sözleşme çağrısı bir nokta doksan iki dolar bir ücreti var. Doğrula diyoruz. Ve bu sayfayı kapatabiliyoruz artık. Cüzdan kısmına geliyoruz. Sağ üstteki çizgilere tıklıyoruz. Size yine açıklama kısmında vermiş olduğum iletişim adresini yapıştırıyorsunuz buraya. Ara, ara diyorsunuz. Özel token'a tıklıyorsunuz. Ağı hemen Smart Chain olarak değiştiriyorsunuz. Contract adresinde yapıştırıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Ve karşınızda elli Litecoin sizin oluyor. Bu ve bunun gibi birçok e, ön satışlı coinler hakkında bilgi edinmek için kanala abone olmayı, takipte kalın e, ve bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.